Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda en son gelen efsanevi karakterimiz Buzz Işıkyılı'nın ustalığını bitirip oyundaki en nadir ünvanlardan biri olan sonsuzluk ve ötesine ünvanını alacağım. Ustalık videoları da bildiğiniz gibi çok emek gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ustalık videolarının devam için de bu videoya en az üç bin like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya geçeyim. Ve abi videoya geçmeden de önce dükkanın da en sağından içerik üreticilerine destek bölümünden ustayı destekleyen hayatıma bir emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere koca bir kalp gönderiyorum. Ve abi yanımda da Kukuli var. Kukuli ile beraber Buzz Işıkyılı'nın ustalığını tamamlayacağız ve arkadaşlar şöyle bir size e, Buzz Işıkyılı ile alakalı ve ustalığıyla alakalı bir takım önemli şeyler söylemek istiyorum. Bu karakter dört Şubat'a kadar aktif olacak. Yani dört Şubat'tan sonra bu karakter oyundan gidecek arkadaşlar. İsteseniz de bu karakterin ustalığını kasamayacaksınız. Ki kaldı ki arkadaşlar uzay polisi ustalığı da gördüğünüz gibi. Normalde yirmi dört bin olan ustalıklar bildiğiniz gibi bu karakterde sadece on altı binde bitiyor. Supercell geçici bir karakter olduğu için abi bu karakterin ustalığını da kısa tutmuş ki herkes yapabilsin diye. Ve gitmesine de arkadaşlar çok kısa bir süre kalmasına rağmen hala bir sıfırda bile olsa Buzz Işıkyılı karakterinizin ustalığı şu andan itibaren başlayıp bu karakterin ustalığını tamamlayabilirsiniz. Günde altı bin bildiğiniz gibi ustalık puanı kasabiliyorsunuz maksimum. Ve bence herkesin de bu karakterin ustalık yolunu tamamlaması gerekiyor. Bunun da en büyük nedeni arkadaşlar özellikle buradaki verdiği kaynak anlamındaki ödüller bir yana, bundan sonra verdiği işte bu iki rozet, sprey, oyuncu simgesi ve özellikle de sonsuzluk ve ötesine oyuncu ünvanı oyundaki en nadir ünvanlardan biri olacak arkadaşlar. Bunun da nedeni bundan on gün sonra oyuna başlayacak bir insan bu karakterin ünvanını istese de alamayacak arkadaşlar. Çünkü bu karakter oyundan gitmiş olacak, haliyle de bu ünvan inanılmaz nadir bir ünvan olacak. Yani hesabınızı bir nadir hesap yapmak istiyorsanız kesinlikle bu karakterin ustalığını kasmayı unutmayın. on beş bin sekiz yüz kırk yedideyim arkadaşlar. Dediğim gibi ünvanını alıp bütün buradaki ustalık yolunu tek seferde de toplayacağım arkadaşlar. Ve oyunun en nadir ünvanlarından, hatta iki üç ünvandan biri olan bu ünvanı da alacağız diyelim artık. İlk maçımıza da girelim arkadaşlar hızlıca. Yani kesinlikle ne yapın edin arkadaşlar, bu karakterin ünvanını alın. Dediğim gibi çok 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 ama çok arkadaşlar e, nadir bir ünvan olacak. dört Şubat'ta bu karakter gittiğinde kimse alamayacak çünkü, çünkü bu ünvanı. Şu anda da abi ünvan, yani bu ustalık kasmak zor olduğu için şu anda da ben ya zamanla alakalı bir şey olduğu için şu anda da çoğu kişinin almadığını düşünüyorum zaten. Bu videoyla bir hatırlatma da yapmak istedim alın diye. Ee, yani çok nadir bir şeye sahip olacaksınız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hadi tutsan onu, hadi tutsan onu, tutsan onu, ne oldu? Yani bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Hani maçları da kolay kazanabiliyorsunuz. Çünkü karakterle kupa kasmak da kolay. Ya ben bunu istesem mesela on bin kupaya taşırım ya, anladın mı? Bir ay boyunca oynasam bir on bin, on beş bin kupa yapabilirim ya. Karakter öyle kolay bir karakter. Güzel de bir karakter. Zaten şu anda da kupamın da bin beş yüzlerde olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Kolay bir karakter, güzel bir karakter yani hızlı kupa kasılıyor. Ve o yüzden rahatlıkla ustalığını alabilirsiniz. Dediğim gibi oyundaki de en nadir ünvanlardan biri olacak arkadaşlar. Hesabınızı nadir yapın yani bu karakterin ünvanını alaraktan kesinlikle, onu tekrardan söyleyeyim. Ve G G hocam. Şöyle ben bu modunda oynuyorum bu arada. üç tane modu var bildiğiniz gibi. Ben e, bu modunda oynamayı e, güzel buluyorum. Lazer moduydu galiba. Aynen lazer modu. Çünkü arkadaşlar niçin diye soracaksınız abi bu modda oynuyorsun. Ben sniper sevdiğim için arkadaşlar bu e, şeyde sniper modu olduğu için daha çok seviyorum. Yani bu arada haritaya göre de herhangi bir modunu değiştirmiyorum. Hani böyle daha duvarlı haritalarda bir bir tarzında vursun gibisinden bir şeyler yapmıyorum. Ee, bu modda sürekli kullanıyorum arkadaşlar. Kapalı haritada olsa haberiniz olsun.
Öyle bir durum. Ve bildiğiniz gibi yine Supercell ilk defa oyuna abi geçici bir karakter getirmişti. Ee, böyle de bir ünvanına sahip olmak bu karakterin. Hani çok kişi soruyor abi ünvanı kalıcı olacak mı falan diye. Ünvanı kesinlikle kalıcı olacak arkadaşlar. Bu karakterin ünvanı, karakter gitse bile sizde kalmaya devam edecek. Hatta yanındaki şeyler de kalmaya devam edecek arkadaşlar. Onu da tekrardan söyleyeyim. Hani bu e, rozetleri, şunları bunları yani abi. Evet, çok konuştuk. Hocam karakterle alakalı tüm bilgileri verdim. Ünvanını kesinlikle kasmanız gerektiğini, ünvanının karakter gitse bile kalıcı olacağını ve diğer bilgileri de verdikten sonra efendim gole geliyorum artık. Bam diye vurdum ve geliyorum. Ve geliyorum ve gol ağzı. Hocam trick shot'ı da yemezsin, bin beş yüz kupadayız. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ve arkadaşlar yıldız oyuncu da olmuşuz. Oğlum dur, ilk maçı kazandık arkadaşlar. Tamam güzel. İlk maçı kazandık ama bir maç daha kazanıp arkadaşlar ünvanını alıyoruz. Hala like atmayanlar şu an bir videoya like'ı gömçürdü bile. Bu arada ben bunu bin altı yüz lira falan da e, kastım arkadaşlar ve çoğunlukla random kastım. Yani bin altı yüz lira kadar neredeyse arkadaşlar random kastım. Ayrıca bak bu karakterle ustalık kasınca kupada kasacağınız için bu karakterle kastığınız tüm kupalar gidiyor arkadaşlar. Zaten total kupanıza etki etmiyor bu karakterle kastığınız kupalar ama direkt ben e, kupa sistemine entek, e, şey yapıyor. Yani kupa e, şeyine gidiyor. Ne derler ona? Hani bu yeni kupa sistemi var ya arkadaşlar. Oraya gidiyor burada kastığınız tüm kupa. Yani bu karakterle bin kupa yapsanız arkadaşlar ki çok kolay yapılıyor artık dediğim gibi kupa kasma işi. Hele ki bu karakter güçlü olduğundan çok daha rahat yaparsınız. E, direkt ben abi sezon sıfırlandığında şeyi açacaksınız arkadaşlar, öyle düşünün. Adı nedir onun? E, bu şeyin adı neydi ya? E, Omega kupa kutusunu açacaksınız arkadaşlar. Çünkü bin e, şey yapınca, kupa yapınca oraya gidiyor bildiğiniz gibi. Onu açabiliyorsunuz. Ah! Oğlum bir şeyler anlatırken olmaz ama bu ayıptır ya. Ya oradan kasabilirsiniz arkadaşlar. Direkt Omega kutuyu da ücretsiz bir şekilde bu karakterle bin kupa yaptıktan sonra açabilirsiniz. Sezon sonunda, çünkü bu karakterle kastığınız tüm kupalar kupa yolu değil de neydi lan onun adı? Adını unuttum ya. Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Kupa, yeni kupa sistemine gidiyor işte. Kupa kutularına gidiyor daha doğrusu. Aynen, kupa kutularına gidiyor bütün hepsi. Öyle bir durum yani. bin kupada her türlü olacağı için Omega kupa kutusunu her türlü açarsınız. Hocam ustalık geliyor. Oyunun en nadir üç e, ünvanından biridir arkadaşlar. Bir tanesi bu Supercell'in e, kupa sistemi yenilenmeden önce on tane otuz beş rütbe ve üzeri olan kişilere verdiği Kupa Titanı ünvanı vardır. En böyle özel ünvan olarak. Bir tanesi de budur yani. iki tane. Hani varsa bir tane daha üçüncü ünvan vardır arkadaşlar. Onun dışında e, daha yoktur yani, öyle söyleyeyim sizlere. Oyunun en nadir iki ya da üç ünvanından biri arkadaşlar. Yani böyle nadir bir şeye sahip olmak herkes ister diye düşünüyorum. O yüzden kesinlikle isteyin yani siz de. İsteyin, alın. Hocam geliyorum. Ya dediğim gibi randomlarla hocam bin altı yüz lira falan çıktım ya. Randomlar ya yapıyorum yani. Kassam bu arada on bin kupa rahat gelir arkadaşlar. Bu arada bu videoya beş bin like gelirse on bin kupaya doğru kasalım ya. on bin kupaya doğru kasabilirim. Ama bu videoya beş bin like gelmesi lazım. Oha ya, Rico ayıptır ya. Bak gol attılar bizimkiler. Hani neden böyle bir şey yaptın anlamadım karşıma ama golü yediniz. Kukuli. Kukuli orada gol attı. Metal Bond'la iyi bir işbirliği ve gol geldi hocam. Hiper'ini bir e, atalım. Hiper'i bu lazer modundaki hiper çok iyi değil ya. Baksanıza bak. Yani pek bir işe yaramıyor. Ben hiperini çok sevmiyorum bu moddaki bu karakterin.
Ultisi de çok işe yaramıyor açıkçası ya. Çok yakında girersen iş yapıyor eyvallah da. Çok yakına girince de karakter patates oluyor falan. Bu moddaki hiper ve şeyi beğenmiyorum açıkçası ya. Öyle söyleyeyim. Oğlum gol yiyeceksin. Ne yapıyorsun? Mortis'e falan ultisi güzel bak. Böyle tank karakterleri de gerçi iyi de. Hop hocam bir dakika bekle orada. Bekle orada çocuk adam. Beni niye öldürdü çocuk adam? Bir saniye, sıfır saniye. Karakterin ustalığı geliyor. Palyaço gibi toksik bir emoji atıyor ama bir rozet atıyor ama bu karakterin ustalığını almamızda engel değil arkadaşlar ve Buzz Işıkyılı karakterinin, geçici karakterimizin dört Şubat'ta gidecek bu karakterimizin e, ünvanını ustalık yolunu bitirerekten almış oluyoruz arkadaşlar ve oyunun en dediğim gibi nadir iki üç ünvanından biri olacak bu ve oyundaki çok nadir bir ünvana da sahip olmuş oldum arkadaşlar. Diğeri zaten bende vardı. Bu on tane e, otuz beş yükleme olduğu için e, bir önceki kupa sisteminde Supercell ücretsiz vermişti Kupa Titanı ünvanını ve yeni ünvanımız da bin dört yüz elli üç kupada geliyor arkadaşlar. Gerçekten de hani manidarda bir kupa yapmış olduk. Manidarda bir kupayla ustalık yolunda almış olduk. O yüzden bu videoya daha çok like bekliyorum hocam ve e, şöyle arkadaşlar hemen karakterin ustalık yoluna geldiğimde gördüğünüz gibi Buzz Işıkyılı diyor ve oyuncu ünvanına kadar artık şu an almış vaziyetteyiz arkadaşlar. Hemen tek tıkla hepsini alacağım. Bir de sonsuzluk ve ötesinin ünvanıyla beraber bu nadir ünvanla beraber oyunun belki de en nadir iki ünvanından biriyle beraber bir de maç atacağım ama ondan önce şu Buzz Işıkyılı'nın e, ödüllerini bir toplayalım arkadaşlar. bin altınımız var, bakın burada gördüğünüz gibi yeni rozet diyor. Ben bu arada bir tık ötesini toplamıştım. Yani bin altın, beş yüz güç puanı, yüz e, kredi, bunları toplamıştım arkadaşlar. Ben bir oyuncu rozeti daha alacağım. Bu da çok nadir olacak abi, bundan beş on gün sonra. Yeni sprey diyor. Bu da aşırı nadir olacak. Bu da beş on gün sonra. Onun haricinde yeni oyuncu simgesi diyor arkadaşlar. Bu da yine çok nadir olacak bir oyuncu simgesi ama en nadir olacak şeyimiz ise arkadaşlar kesinlikle sonsuzluk ve ötesine oyuncu ünvanı olacak. Çünkü buraya kadar gelenlerin sayısı bir hayli az olacak. Yani düşünün altın ikide sekiz bin istiyor, altın üçte on altı bin, yani iki katı. Buraya kadar gelmişseniz bir bu kadar daha gitmeniz lazım. Altın üç için en değerli, o yüzden ve en nadir kesinlikle bu Buzz Işıkyılı gittiğinde bir oyuncu ünvanı olacak arkadaşlar ve onu da artık bu video içerisinde laps diye alıyorum. Sonsuzluk ve ötesine oyuncu ünvanı. Bu art, bu ünvan artık savaş kartlarına gösterilebiliyor gördüğünüz gibi ve bu oyunun en nadir iki ünvanından biri olan sonsuzluk ve ötesine oyuncu ünvanını da bu video içerisinde almış olduk abi. Ve şuradan arkadaşlar savaş kartlarıma girip ünvanlarımı bir sizlerle beraber saymak istiyorum. Sizler de kaç tane ünvanınız var o videonun yorumlar kısmına mutlaka yazmayı unutmayın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi tane oyuncu ünvanı olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve hani e, güzel hocam, yirmi tane oyuncu ünvanı olması güzel ve sonsuzluk ve ötesine oyuncu ünvanını seçip arkadaşlar bir tane de normal bir maça girmek istiyorum. Bu oyuncu ünvanıyla beraber, çünkü bu karakter de gidecek arkadaşlar. Bu karakterin oyuncu ünvanını da aldıktan sonra bir maça girmeden olmazdı bu ünvanla beraber ve gördüğünüz gibi sonsuzluk ve ötesine ünvanıyla beraber oyundaki en nadir dediğim gibi iki ünvandan biriyle beraber bir maça gireceğim. Diğeri de dediğim gibi Kupa Titanı ünvanıydı arkadaşlar. Biri de bu oldu. Oyunun en nadir iki ünvanı. Bunlar abi. Net.
Hocam vuramıyorsun babuş. Vuramıyorsun babuş, bak oynarız. Bu sefer de yargı dağıtayım. Evet gol. Güzel hocam, kolay bir maçtı. Kolay bir maçtı. Sonsuzluk ötesinin ünvanıyla beraber devam ki. Yani spreyini aldık hocam bunun. Spreyi de yoktu. Ben de koymam lazım. Hmm, doğru. Koymamız lazım da neyse. Yani rozetleri falan gördünüz. Rozetleri çok da matrak değil açıkçası. Hoppa bir dakika. Önemli olan oyuncu ünvanını oynamak. Oyuncu ünvanını aldık yani. Güzel oldu hocam, öldürmezseniz. Allah yapmayın be oğlum be. Yapmayın be. Niye beni öldürdünüz ki ya? Kral neden böyle oldu ki ya? Geldim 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 geldim. Hop babalar gibi hadi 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 hadi. Hayır ya abi öldürmüştük de ya. Neyse bir bir oldu durum. Hadi bu oyuncu ünvanıyla da maçı kazanalım. Videoyu o şekilde noktalandıralım. Bir galibiyetle noktalandırmak istiyordu. Adamlar sinirli çıktı Rıza baba. Hop hocam bir dakika. Bir dakika sakin olalım. Sakin olalım. Tamam hepimiz kazanacağız. Ama bir dakika arkadaşlar ya. E ne oldu şimdi? Ne oldu kral? Geliyorum. Ha, bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel. Alacağız arkadaşlar bunları. Mahvedeceğiz, mahvedeceğiz. Yedi mi lan, yemedi. Yedi. Güzel. Güzel, o da gitti. Güzel, o da gitti. Güzel, o da gitti. Hayır ve gol Laza. Evet, golü de attık arkadaşlar. Tamam, oyuncu ünvanını da almış olduk. Gerçekten büyük bir emek gerektiriyor tabii bu tarz şeyler. Bak Kukuli'de Kupa Titanı ünvanı vardı. En nadir e, diğer ünvan da o arkadaşlar dediğim gibi. Ve şuradan Destansı Star hediyesini açtıktan sonra şurada arkadaşlar size o Kupa Titanı ünvanı da göstereyim. Anda buradaki Kupa Titanı ünvanı arkadaşlar. Bu da bayağı bir nadir bir ünvan ama tabii ben her zaman olduğu gibi her işte ustayı kullanacağım arkadaşlar. En güzeli beni kanalımı da anlatan bu ünvan diye düşünüyorum. Ve burada da videoyu noktalandırıyorum. Umarım da bölüm hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ben Kukuli ve Mete'yle de eline sağlık diyorum ve bir videonun daha sonuna geliyorum. Dediğim gibi ünvan videoları çok zorlayıcı videolar oluyor. O yüzden bu videoya like atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu serinin devamı için arkadaşlar ve başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.